Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Hop, aferin sana. Şimdi sana salam da verelim. Al bakalım, aç ağzını bakalım. Hmm. Yuttun mu bakayım? Yuttun mu? Arkadaşlar karga besleme düştü. Kediler kapmasın diye biz alıştırıp doyurup ondan sonra da uçana kadar besleyeceğiz bunu. Bu arkadaşımızı. Bunun ismi Garip olsun. Garip. Gerçi annesi babası var ama annesi babası şey yapamıyor.
Bakamıyor.
Saldırıyor bize. Felaket saldırıyor bu arada. Düşman bellemesinler diye kask taktık kafamıza, öyle aldık. Çünkü bunlar kinci hayvanlardır. Rabbimizin emanetidir bunları bize. Besleyelim, ondan sonra uçuracağız. Hepinize sevgiler, saygılar.